Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte güzel ekip editte kanalıma e, efsane bir, yani beğenmeyenler beğenmeyebilir ama beğenenler var. Bakın gördüğünüz gibi şöyle e, bir şey yaptım. Evet, nasıl ikili yaptım derseniz uygulamalardan yaptım. E, bu arada ben de, de bu, e, bu kanalı tanıtıyorum. Bu kanal benim kanalımdan önemli mi? Benim için önemli. Ben edit yapmayı daha fazla seviyorum. Ama tabii bu kanalda yani bu kanalda da emeklerim var. Yani iki yüz üç yüz izlenen videom falan var yani. En son attığım video şu an bu, bakın. Şöyle.
O gözler, o kaşlar, bal gibi dudaklar. Yedisi birisi, kalbim duracak şimdi. Doktor yazma reçete.
Evet, bunu yapmam kolay olmadı. iki saat bu kısmı bulmaya çalıştım. Bir de hı, bayağı hızlı dönüyor ya. Oraya da yavaşlattım. Evet, bu kanalla her zaman bu kanalla ilgili video gelebilir bu arada. Bakın kanala abone olun. Kanalda beklemediğiniz kadar güzel edit videoları gelecek. O zaman bye bye.